Bugün listemizde olmayan ama tanıdığımız bir ünlünün bizi getirdiği Suwon'dayız. Şu an içinde bulunduğumuz alanda Daejangeum, yani birçoğumuzun saraydaki mücevherler olarak bildiği dizinin çekildiği saray. Saraydaki Mücevher dizisi dünyada milyonların Kore ile tanışmasını sağladı. Kalenin içinde de dizi karakterlerin heykeli bulunuyor. UNESCO Dünya Mirası listesinde bulunan Suwon, Joseon Hanedanlığı'nın tarihi yapılarını görmek için Seul'e yakınlığıyla günübirlik ziyaret edebileceğiniz bir yer. Kaleyi ziyaret ederken yapı içerisindeki yaşamın sergilendiği odaları da gezebilirsiniz. Hanok severler ve geleneksel Kore mimarisini görmek isteyenler için burayı gezmek de ayrı keyifli. Hiç sevmediğim halde güneş gözlüğü takıyorum çünkü aşırı güneş var. Ee, Suwon'da sarayı gezdikten sonra şimdi surların etrafını gezdik. Şöyle bir e, yol vardı. Burayı takip ettik. Bu yolun belirli noktalarında şöyle gözetleme yerleri oluyor. E, askerler daha önce saraya giden yolu, işte şehrin içini buradan gözetliyormuş. Burası da böyle güzel bir, ne diyeyim, kanal. Normalde daha fazlası oluyor ama tabii buralar yağmur yağmadığı için su seviyesi azalmış. Surlardaki yürüyüş yolu etkileyici Suwon manzarasıyla insanı büyülüyor.
Rotamız çok güzel. Şöyle tüm surları dolana dolana tüm buradaki kapıları, gözlem evlerini, gözlem yerlerini görüyoruz. Burada da okçular tekkesi var diyormuşum. Ee, Korelilerin sevdiği sporlardan biri olan okçuluğu deneyebileceğiniz bir alan var. Gezme işini tamamladık. Şimdi şurada yazdığı üzere e, yemek sokağı olan bir yere geldik. Buranın tavuğu ünlüymüş. Bakacağız. Başka bir şey yemeyi düşünüyoruz. Çok tavuk yedik çünkü bu aralar. Ne seçeceğimi göreceksiniz. Daha önceki videolarda da söylemiştim. Kore'de şöyle bir olay var. Tüm restoranlar çok ünlü. Özellikle şu arkamda gördüğüm şeyde de böyle. Şurada kablolu T V'deki tüm T V kanalları burada çekim yapmış. Ben bunun sebebini ülkenin ufak olmasına bağlıyorum. Ve, e, çok fazla reality show çekiliyor. Yani, e, farklı ilçelere gidip, farklı illere gidip tanıttıkları zaman bu restoranlardan bir tanesine illaki giriyor. Yani Kore'de yediğiniz her yemek aslında sağa soluna bakarsanız dükkanın bir şekilde televizyona çıkmış bir yer oluyor. Kore'de atıştırmalık olarak tavuk yanına mısır cipsi veriliyor. Suwon'da fried chicken ünlüydü. O yüzden fried chicken yedik. Korelilerin gerçekten bu kızarmış tavuğu da Kore markasına dahil etmeleri garip olmuş. Kore kızarmış tavuğu diye her yerde geçiyor.
수국의 반대말은.
Keyifli ve yorucu geziden sonra dinlenmek için soluğu şık ve güzel bir kafede aldık. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kore gezimden yeni videolar için takipte kalın.